Şimdi yüzünü temizledik hastamızın, dişlerine baktık, kulaklarına baktık. Neresi kaldı? Saçları. Diyelim ki saçları da kirli. Saç temizliğini böyle hazır bir saç bonesi kullanarak rahatlıkla yapabiliriz. Bunu çıkardım, hazırladım. Havluyu geçiriyorum hastamın omuzlarından yastığı kirlenmesin diye. Açtım boneyi. Bakın çok pratik bir şey. Birazcık öne doğru. Saçların içine koydum. Yatağımızın iki tarafından girilebilmesi çok önemli bu arada. Çünkü bakım verirken her iki taraftan girmeye ihtiyacımız var. Onun için yatağı hiçbir zaman duvara yanaştırmıyoruz. Hep açık oluyor. Bütün saçların içine koyuyorum. Koydum. Evet, böyle. Bekliyorum biraz. Ovalayacağım bu arada şimdi. Eğer hastamız kendine hakimse, kafasını tutabiliyorsa biraz öne doğru gelmesini, kafayı tam dayamamasını rica ediyoruz. Şampuanlı bir aksesuar bu. Gayet güzel temizliğini sağlıyor. bir iki dakika masaj yaparak hem de hastayı rahatlatıyor bu yöntem. Güzelce saçlarımızı temizliyoruz. Sonra bunu çıkarıyoruz. Havlumuzu sarıyoruz hastaya. Ve saçlarını kurutup tarayabiliriz böylece.